Bu videomuzda Metabo PowerMaxx B S lityum akülü vidalama makinesini inceleyeceğiz. Makinenin en ilginç özelliği, görmüş olduğunuz bu mandren sistemi sayesinde makinenizde hem delme hem vidalama işlemi yapabilirsiniz. Metabo PowerMaxx B S'nin diğer on nokta sekiz lityum akülü vidalamalardan çok da bir fark yoktur. Bildiğimiz üzere on nokta sekiz iki adet iki amper akü ile birlikte şarj cihazı ile birlikte plastik çanta içerisinde gönderilmektedir. Hafif yapısıyla ve mandren kolaylığıyla hem amatör hem profesyonel kullanıcılar için rahatlıkla tercih edilebilecek bir makinedir. Ürün ticari kullanımlara bir, bireysel kullanımlara iki yıl garantisi mevcuttur. Ancak kullanım ne olursa olsun akünün garantisi üç yıldır. Ürünü detaylı olarak sitemizden inceleyebilir veya satın alabilirsiniz. Sorularınız için videonun altına yorum yaparak bize iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.